Hamd on sekiz bin alemin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam her iki cihan peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, ehli beytinin, güzide sahabelerinin, o temiz pak ailesinin ve de kıyamete kadar bütün mazlum ve mustazafların üzerine olsun. Değerli arkadaşlar, bizler Yeni İhya-Der olarak Kadın Kolları Mustazaflar Haftası münasebetiyle düzenlediğimiz olduğumuz programdasınız. Allah-u Teala bizleri mazlum ve mustazaflardan kıldı. İslam dini garip geldi, garip gitti ve garip gidecek de. Dikkat edin, mazlum ve mustazaf diyoruz, ezilmiş diyoruz, ezilmişler diyoruz. Peki mustazaf nedir, mazlum nedir? Bu kelimeyi biraz idrak edebilsek, inanın ki herkes bu safta yer almak için yarış edeceklerdir. Mustazafı kimse tanımaz, mazlumu kimse bilmez. Gerçekten ezilmişin yanında kimse yoktur. Ama Allahu Teala'nın yanında bulunduğu bir kavimdir, bir topluluktur. O halde mazlum ve mustazafların yanında yer edinebilmek için yarış etmek lazımdır. Peki biz günümüz olarak mazlum ve mustazaf olarak hangi topluluğu gösterebiliriz? Aklımıza ilk gelen Suriye gelir, Mısır gelir, Filistin gelir, Cezayir gelir. İnanın ki yanımızda mazlum ve mustazaflar çoğunluktadır. Ama görmek istemiyorsanız o başkadır. Düşünün, hep aklımızda Orta Doğu gelir, doğrudur, Gazze gelir. Gerçekten daha geçen hafta, dün gece, evvelki gece İsraillerin bombaları altına inim inim inleyen Gazze vardı, Filistin vardı. Ama bizim de Filistinlerimiz var. Bizim de gerçekten mazlum halkımız var. İbadet ve itaatten gafil olmama hali ver. Ya Rabbim, bugün için emrini uygulamak için bizleri güçlendir. Bugün de zikrinin güzel tadını bize tattır. Kereminle bizi bugün de şükrüne eda etmeyi nasip eyle. Ya Rabbim, bugün de bizlere mağfiret dileyenlerden eyle.